Nezahat Onbaşı bin dokuz yüz dokuz yılında doğar. Hafız Halit Bey eşi Hadiye Hanım'ın veremden yaşamını yitirmesi üzerine kızını bırakacak kimsesi olmadığı için yedi sekiz yaşındaki kızını Çanakkale cephesine götürür. Sonra alay İzmit'e nakledilir. Ardından kız talimlere katılarak at binmeyi ve silah kullanmayı öğrenir. Kendisine on iki yaşında onbaşı rütbesi verilir. Cephede yer alıp çarpışmalara girdiği için. Babası komutasındaki yetmişinci alay ile Anadolu'da milli mücadeleye katılmaya karar vererek alayı Kuvayi Milliye bölgesine kaçırıp Mustafa Kemal'in emrine verir. Nezahat Hanım Gey ve Sakarya Gediz birinci İnönü Savaşları ile Konya isyanında görev alır. bin dokuz yüz yirmi yılında ilk defa asker elbisesi giyer. Cephede Mustafa Kemal, İsmet Paşa ve Çerkez Ethem ile tanışır. İsmet Paşa Nezahat Onbaşı'ya kurmay unvanını verir. Savaştan sonra babası ile birlikte İstanbul'a yerleşir. Sonra Jeanne d'Arc Enstitüsü'ne girer. Bu kadın ile ilgili videom var, izleyebilirsiniz bu arada. Sonra ailesi okuldan alır kızı. Sonra Atatürk'ün yaveri Yüzbaşı Rıfat ile evlenir. bin dokuz yüz seksen altı yılında Dolmabahçe Sarayı'nda düzenlenen tören ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Necmettin Karaduman tarafından Nezahat Onbaşı'ya şükran belgesi verilir. Kendisi bin dokuz yüz doksan üç yılında vefat eder.